Defne ilçesi Harbiye Mahallesi'nde 350 kovanı ile arıcılık yapan İsmail Akyüz'ün üretim tesisinde de yoğun mesai başladı. Baharın erken gelmesiyle çiçeklerle kaplanan arazide yoğun mesaiye başlayan arılar depremzede arıcıya umut verdi. Depremzede arıcının davetsiz misafirleri ise çiftliğe giren domuzlar oldu. Çiftlikte gezintiye çıkan domuzlar zaman zaman arıların uçuş tahtalarını kırsalar da görüntülerde toprağı eşeleyerek yiyecek aradıkları görüldü.
Domuzlar aralığın içine girdi. Burası yabani hayvanların popülasyonunun fazla olduğu bir yer. Aralığın içindeki toprağı eşerken güvenlik kameralarına yansıdı. Bazen arada bir kovanların uçuş tahtalarını enseleriyle istemeden kırıyorlar. Küçük hasarlar veriyorlar. Onu da zaten telafi ediyoruz. Pek fazla bir sıkıntı yok. Ama o görüntüleri görmek heyecan verici oldu.